Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smooth Love Potion yani S L P Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. S L P'de arkadaşlar son desteğin kırılmasıyla birlikte yaşanan geri çekilmenin boyutu iki yüz otuz iki seviyesine kadar olmuş durumda. Şu anda güncel fiyat iki yüz elli bir seviyesinde. Günlük bazda dün üst Bollinger bandının denenmesi sonrasında yaşanan sert geri çekilme hareketiyle bugün itibariyle orta Bollinger bandına altına atmış durumda. E, bant altında kaldığımız sürece arkadaşlar hedef olarak her zaman için iki yüz otuz iki seviyesini baz alacağız aşağı yönlü harekette. Olası bir kırılımda yüzde onluk yüzde on beşlik bir geri çekilmeyi daha göz önünde bulundurmamız gerekiyor ki gelme potansiyeli de gerçekten çok yüksek. Çünkü B T C tarafında bir on dört bin hareketi eğer gelirse, e, gelen bu hareket doğrultusunda S L P'de de iki yüz otuz iki seviyesi altına bir kırılımda yüzde onluk ve yüzde yirmilik arasında bir geri çekilme hareketi gözlemlenebilir, beklenebilir. Onun dışında fiyatsal manada gerçekten dip seviyeleri yaşıyor diyebiliriz arkadaşlar S L P için. Çünkü son düşüşlerde, e, tam tepki alındı gidiyor muhabbeti varken arkadaşlar daha da aşağıya bir yarı yarıya daha geri çekilme yaşandı ki sonrasında işte belirttiğim gibi, e, olası B T C'deki düşüş, e, iki yüz otuz ikinin kırılmasını, kırılmasına neden olursa S L P'de minimum yüzde on yüzde yirmilik bir geri çekilmeyi daha getirir. Onun dışında iki yüz otuz iki seviyesinin denenme, e, potansiyeli çok yüksek kısa vadede deneme sonrasında kırılım gelmez de tepki gelir ise iki yüz seksen yediyi takipte kalacağız. Üzerinde kırar kapanışı gerçekleştirirse üç yüz elli sekiz hedef, kırması durumunda ise dostlarım yükselişin boyutu dört yüz on seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Kısa vadede de yükseliş hedefi bu şekildedir. Onun dışında S L P için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Hepinize bol kazançlar dilerim.